So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm
Arkadaşlar, eğer sizler de kasino oynamak istiyorsanız Dark B G L yirmi sekiz dünyasına gelebilirsiniz. Güncel linki takip etmek istiyorsanız da Karpuz G T'nin Instagram hesabını takip edebilirsiniz. D L'nizi V L'nizi katlamak istiyorsanız kasino oynayarak buraya gelebilirsiniz diyorum ve videoya devam ediyorum. Herkese yeni bir Growtopia videosundan merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere söz verdiğim gibi oyunda nasıl gelişebilirsiniz, bunlar hakkında taktikler vereceğim. Uygulamalı taktikler de gelecek ama öncesinde sizlere oyunun temel gelişme mekaniklerinden ve tekniklerinden bahsetmem gerekiyor. Öncelikle oyunun temel amacı ticaret. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Peki bu ticaret nasıl yürüyor, nasıl işliyor, insanlar nasıl D L'sini arttırıyor veya V L'sini arttırıyor? Şimdi sizlere bunlardan bahsedeyim. Öncelikle düşük bütçeli arkadaşlar için ufak bir taktik vermek istiyorum. Çok az mı D L'm var? Ne bileyim on V L, yirmi V L'm var. Bak, senin için çok güzel bir yöntemim var. Ya bu uzun zamandan beri kullanılan güzel bir taktik. Bu clear dünyasına gidebilirsin. Bak burada clear satmayacaksın. Clear yapmayacaksın daha doğrusu. Clear alacaksın ve daha pahalıya satacaksın. Örnek veriyorum. Bak insanlar burada satıyor. Genelde şöyle noob dediğimiz, yani oyuna yeni başlamış, oyunu fazla bilmeyen insanlar burada daha ucuza satıyor. Sen onlardan daha ucuza alacaksın. bir V L veya iki V L daha pahalıya satacaksın. Bu şekilde V L'ni arttırabilirsin. Hem de ne olmuş olur? Gidip enayi gibi dünya kırmamış olursun veya farm yapmaktan çok sıkıldıysan, dünya kırmaktan, B F G yapmaktan sıkıldıysan ticaret senin için çok güzel bir yol. Hem çok sıkıcı değil hem de bir V L iki V L bu şekilde güzel karlar kazanabilirsin. Şimdi bu düşük bütçeli arkadaşlar için mecburen kazançları daha düşük oluyor ama D L sayın ne kadar fazlaysa yaptığın kar da onunla orantılı şekilde artıyor. Mesela burada genelde dört haneli dünyalar bulmaya çalış, ucuza kapmaya çalış. Bir diğer taktiğimiz de zaten o. dört letter'lar ne kadar şu anki piyasasını bilmiyorum. Oyunun da bir piyasası var arkadaşlar. Gerçek hayatta nasıl araba fiyatları her sene değişiyorsa oyunda da dünya fiyatları ve item fiyatları her sene her ay değişiyor. Genelde her ay değişmiyor ama her yıl değişiyor. Bunu garanti bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Şimdi bu dört haneli world'ler, yani dört haneli dünyalar neden daha fazla ediyor? üç haneli dünyalar tabii ki dört hanelilere göre daha fazla eder veya iki haneli dünyalar üç hanelilere göre, bir haneli dünyalar zaten şu an on B G L, yirmi B G L falan ediyor. Mesela örnek verelim hemen. A World'ü. Yani bu dünya şu an bakalım belki yazıyordur burada. Ne kadara satıyor? Evet. Adam bayağı bir abartmış. beş bin B G L falan demiş de bu adamı boş verin. Zaten dünyayı satmıyor. Ama bu dünyanın yani normal ederi ne kadar hemen söyleyeyim arkadaşlar size. Ortalama olarak bakın A dünyası diğerlerine göre daha fazla eder. Çünkü alfabenin birinci harfi. Ya bu dünya rahat bir şekilde elli B G L eder arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde kırk elli B G L edeceğini sizlere söyleyebilirim. Zaten adamın buradaki itemlerini görüyorsanız şu kanat ismi Phoenix Wing ve şu anki fiyatı yaklaşık olarak yirmi beş B G L falan olması lazım. yirmi beş ila otuz B G L arasında. Otuz B G L'yi de gerçek paraya vurduğunuz zaman ortalama olarak yirmi dört bin Türk lirası. Ve aynı şekilde bu da o civar bir şey arkadaşlar. Bu da göz, gördüğünüz gibi kafanıza takılıyor. Kocaman bir şey oluyor böyle. E, bunun fiyatı da gene yirmi bin liranın üzerinde. Aynı şekilde şu yanındaki itemler de ortalama yedi B G L falan dersek bunların fiyatı da beş bin altı bin T L'nin üzerinde arkadaşlar. Bunlar da Rayman, bilmeyenleriniz vardır. üç tane bloğu aynı anda kırmanızı sağlıyor. Yan yana duran üç tane bloğu aynı anda kırabiliyorsunuz bu item sayesinde. Bu itemin fiyatı da şu an yanlış hatırlamıyorsam iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L falan olması lazım. Onu da artık sekiz ile on ile çarparsınız D L fiyatını öğrenmek istiyorsanız. Şimdi gelelim dört tane dünyalar sizin için neden daha uygun? Sizin bütçenize uygun, çok güzel kar bırakacak bir dünya arkadaşlar. Bu dört lettera geliyorsunuz. Nereden geçiyoruz abi burada? Buraya mı geliyoruz? Tamam. Böyle bayağı bir yol yapmış Owner. Niye böyle yapmış bilmiyorum ama nereden geçiyoruz? Buranın geçişi yok mu abi? Adam dünyayı kapatmış. Adam dünyayı kapatmış. Adamın yaptığı taktiğe bakın. Eğer dünyanızı alıp satmak istiyorsanız buradan V I P almak zorundasınız adamdan. Normal World'üne gitmek için, ticaretinizi yapmak için adam sizden bir D L bir D L koparmak için böyle bir sistem yapmış arkadaşlar. Bunu şimdilik geçiyorum. Kesinlikle gelip de bir D L falan buradan A Ç S falan almayın. Sizi ya scamler ya da kesinlikle değmez verdiğiniz D L'ye eğer çok pro değilseniz. Buradan çıkalım hemen. Yani eğer çok az D L'en varsa geleceksin, clear dünya satacaksın ya da farm dünyası satabilirsin. Onun için de bu farm'a gideceksin. Bu farm'dan istersen dirt farm alabilirsin ama dediğim gibi dirt farm satması zor arkadaşlar. Çünkü insanlar genelde dört haneli falan arıyorlar. beş haneli arıyorlar. dört haneli değil de beş haneli falan arıyorlar genelde. Çünkü dört tane dünyalar dediğim gibi on elli veli artık. Önceden bir değeri yoktu bu arada. Oyuncu sayısı arttıkça çok fazla dünya kapılıyor ve dört tane dünyalar kalmadı mesela şu an. O yüzden fiyatları arttı. Ama beş haneli dünya bulabilirsiniz. İsterseniz beş haneli dünyaları kapın. Seneye veya bir iki sene sonra, iki üç sene de olabilir bilmiyorum artık. Dünyalar kalmadıktan sonra, tükendikten sonra beş haneli dünyaların değeri de artacaktır. Böyle bir taktik de vermiş olayım sizlere. Buradan D F değil de böyle daha güzel farmlar alıp satabilirsiniz. Mesela yapılı dünyalar, güzel bloklarla yapmış şekilde farm dünyaları alabilirsiniz. Platform farm diye geçiyor. Bakın dirt farm dediğiniz topraktan yapılmış farm ama platform farm derseniz de var mı platform çantamda? Var. Gördüğünüz gibi bundan yapılanları var. Bu platform zaten iki yüz tanesi, üç yüz tanesi bir V L veya daha güzel bloklarla, platformlarla yapılan dünyalar var. Bunları alıp daha pro insanlara veya daha güzel farm almak isteyen insanlara yirmi V L, otuz V L fazlaya satabilirsiniz. Ben çok eskiden dediğim gibi çok fazla D L'm yokken iki bin on dörtte, iki bin on beşte bu şekilde farm dünyası alıp sattığım oluyordu. Mesela bir tane farmımı göstereyim sizlere. Şöyle bir farmım vardı. Hala duruyordur.
Mesela çok eski bir farm dünyam arkadaşlar. Örnek vermek için göstereyim. Burada eskiden blok falan kırıyordum. Bakın aşağıda insanlara kırdırmak için yer falan yapmışım. Böyle bir farm dünyam vardı. iki bin on dörtten kalma dediğim gibi. Bir tane daha dünyam vardı. Orayı da göstereyim sizlere. Yine G T böyle olması lazım. Bu muydu adı? Evet. Bakın bu dünya da benim. Böyle değişik farm dünyalarım vardı. Mesela bu dünyayı kaça almıştım? Sanırım kaça aldığımı pek hatırlamıyorum ama şunlar falan vardı. yirmi sekiz mi otuz mu o civar bir şey almıştım. Çok eski dediğim gibi iki bin on beşte falan aldığım bir dünya. Belki de iki bin on dört. Yani o kadar eski pek hatırlamıyorum kaç aldığımı ama dediğim gibi böyle farm dünyası alıp satarak kasılmıştım. Aynı zamanda item de alıp satıyordum arkadaşlar. Diamond Wing aranızda bilmeyenler vardır. on Berk on dünyasında var. Hemen onu da göstereyim. Kendimden örnekler vererek anlatıyorum ki daha iyi anlayın. Şu kanat var ya, bunu üç V L'ye alıyordum. dört V L'ye satıyordum arkadaşlar. bir V L kar yapıyordum. Oyunun mantığı tamamen buna dayanıyor. Şimdi gelin daha sonra neler yaptığımı göstereyim. Bakın bu dünyada item alıp satarak bayağı bir kazanç elde ettim. Bakın pro oldum demiyorum. Bu dünyada pahalı itemleri alıp satarak geliştim. Benim pro olmamı sağlayan şey dünya alıp satmak. İtem alıp satmak sizi pro yapmaz. Yapması için sürekli bu işi yapmanız lazım. iki yıl, üç yıl boyunca full burada item alıp satmanız lazım. Birazcık ameli işi. Ama dünya alıp satmak, dünyadan kastım da değerli dünyalar arkadaşlar. Öyle ucuz dünyalar değil. Hemen örnek vereyim. Şurayı anlattıktan sonra örneğini vereceğim zaten. Bakın mesela burada Golden Angel dediğimiz kanat var. Çoğu kişinin hayalidir. For diyelim. Kaça satıyor adam? Bak hemen adamdan örnek vereceğim size. G A four diyelim. altı yüz yetmiş D L'ye satıyor. Bakın altı yüz yetmiş D L. Bu adam bu kanadı altı yüz yirmiye, altı yüz otuza falan alıyor. Aradaki kar payı bakın kırk ila elli D L kar payı koyarak satıyor. Ve buradaki hiç kimse aldığı fiyattan ucuza satmak istemez. Eğer piyasada an-, ani bir düşüş olursa ancak o zaman aldığı fiyata satar veya aldığı fiyatın birkaç D L altına satar. Ama gördüğünüz gibi sattıkları fiyatlar yani kırk D L, elli D L üzerinde aldıkları fiyatların insanlar bu şekilde al sat yaparak kazanıyor. Hemen bir örnek daha vereyim sizlere. Dünya örneği vereyim bu sefer. Bu dünyayı bakın bu dünya ban yedi bu arada. Bu arada owner falan da değişmiş. Ne olmuş lan buraya? Neyse bakın bu Event World dünyasını ben yüz yirmi D L'ye almıştım. Sadece yüz yirmi D L. Ve kaça sattığımı tahmin edin. Videosu kanalda var zaten. Şu an ekrana koyarım onu. bin iki yüz D L'ye sattım arkadaşlar. yüz yirmi D L'ye aldığım dünyayı bin iki yüz D L'ye sattım. on katı. Tam on katına sattım. Yani dünyalar sizlere böyle kazançlar getiriyor. Tabii ki ben iki yıl üç yıl beklemiştim. Satmamıştım. Dünyadan yaptığınız kar da var bu arada. Dünyada vend içine, yani otomatların içine itemleri koyuyorsunuz ve dünyada kendi kendine satılıyor. Çünkü dünyada sürekli insan geliyor. Bu şekilde kasmıştım. Bir diğer taktik de tabii ki Vent World alıp satmak. Hazır buraya gelmişken ondan da bahsedeyim. Eğer on D L, yirmi D L civarı D L'niz varsa Vent World alıp satabilirsiniz. Örnek vereyim hemen. Şuraya girdim. Bakın Böyle bir S S B dediğimiz bir dünya var. S S B Vent dört diye geçiyor bunlar. S S B dediğimiz şey de Small Seed Pack. Yani hemen buraya geliyorsun. Burada mıydı? Evet. Bakın Small Seed Pack S S P dünyası olarak geçiyor. Buradan çıkan seedlerin satıldığı dünyalar. İnsanlar bunları alarak daily quest'lerde, görevlerde veya farm yapmalarda bunları birleştirdiğiniz zaman farklı şeylere dönüşüyor falan böyle. Bunlara mass diyoruz. Bunları daha ilerleyen videolarda anlatacağım. Dediğim gibi oyun çok kapsamlı. Tek bir videoda bir şey anlatmak gerçekten çok zor. Bugün sadece sizlerin kafanızda bir ampul yakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir aydınlatmaya çalışıyorum sizleri oyun hakkında. Bu dünyaları mesela ne kadar alabilirsiniz? Şu an vent fiyatları da arttığı için, yani otomat fiyatları arttığı için dünyaların fiyatı ne kadar oldu pek bir bilgim yok açıkçası. Ama S S P dünyaları genel olarak bu şekilde oluyor. Bu dünyaları alarak daha pahalıya satabiliyorsunuz. İnsanlar peki niye alıyor? İçinde eşyalarını, small seed pack'leri satmak için, bu tohumları satmak için alıyorlar. Mesela bu tohumları da satanlar oluyor arkadaşlar. Bu S S B dünyasında satanları bulabilirsiniz. Oradan toplu bir şekilde alıyorlar. Toptancı gibi düşünebilirsiniz. Burada bir tık daha pahalıya satarak kar yapıyorlar. Tamamen mantığı bu yani. Bunun için de bu dünyalara ihtiyaç duyuyor insanlar. Bu dünyaları kendileri de yapabilirler ama yapması daha maliyetli. on D L'ye yapıyorsan insanlar sekiz yüz elli V L'ye, dokuz D L'ye falan satıyor. Yani arada bir D L, yüz elli V L, iki D L oynuyor. İnsanlar da boş yere kendileri yapıp uğraşmak istemedikleri için böyle alıyorlar. Siz de ucuz alıp pahalıya satabilirsiniz. Eğer on D L ile yirmi D L arası bütçeniz varsa diyorum. Ve bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Videoların devamı için sizlerden iki yüz like bekliyorum. Elimden geldiğince sizlere bildiğim her şeyi anlatacağım. Hepinizi pro yapmaya çalışacağım. Bir sonraki video uygulamalı olacak dediğim gibi. Bu videoda sadece size aydınlattım. Uygulamayı direkt çekersem kafanızda bayağı bir soru olacaktı. Abi şunu niye yapıyorsun? Abi bunu niye yapıyorsun? Bu videodan sonra umarım o kadar soru gelmez diye düşünüyorum. Oyunun temel mantığı ucuza al, pahalıya sat. Ucuz alıp pahalıya satacağız. Bir dahaki videoda sizlerle beraber mas yapacağız arkadaşlar. Mas'ta dediğimizde tohumları birleştirerek daha başka tohumlar yapacağız ve o tohumları daha pahalı eşyalara çevireceğiz. Mesela on V L harcayacaksın ama sonunda otuz V L kazanacaksın. Biraz uğraştırıcı bir şey ama kazancı gerçekten yüksek oluyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi devam için iki yüz like bekliyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.